Herkese merhabalar. Nasılsınız dostlar? Bakalım bugünün enerjileri ne? Ve biz bu enerjileri hangi akışla, hangi halle yaşıyoruz? Oo. Ağır bir ihanet enerjisi var alanda. Kılıç üçlüsü. Büyük bir kalp acısı. Güvendiğiniz dağlara karların yağdığı, arkanızdan bir takım işlerin çevrildiği, ilişki alanında e, üçüncü kişi enerjilerinin araya karıştığı. Bu nasıl bir üçüncü kişi? İşte mesleki bir yerde, kariyer alanınızda size söylenen ve size vaat edilen e, işle ilgili, birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili bilmediğiniz ve arkanızdan dönen bir takım durumlar olabilir. Bunlar açığa çıkıyor olabilir. İlişki alanında partnerinizin ailesi, sosyal çevresi, arkadaşları <clears throat> ya da herhangi başka bir üçüncü kişi ilişkinin dengesini bozuyor olabilir. Böyle bir kalp acısı, bazı dostlar kolektif bir okuma olduğu için bunu yeni yaşıyor. Bu ihanetle yeni yüz yüze geliyor ve buranın acısının içerisinde kendini tüketiyor. Buraya bir bakalım. Bunu yeni yaşayan dostlar, muhtemelen bu ilişki ağının içerisinde bir şeylerin yolunda gitmediği, bir şeylerin sağlıklı ilerlemediği ile ilgili mutlaka kalbiniz, seziniz, içinizdeki o e, iç huzur dediğimiz o noktada bir e, uyarı olmuştur. Bir süredir bu uyarıyı alıyorsunuzdur ve burayı duymadığınız için, yani bu iç sese öncelikle sizin ihanet edip burayı gerçek kabul etmediğiniz için sonunda e, realitede böyle bir ihanetle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bir süre önce bunu yaşamış ve böyle bir kalp acısının içerisinde hala dönen dostlar, artık buranın uzun süredir can enerjinizle kurduğunuz o ağların şifaması, şifalanması için geldiğini görmenizi istiyor sistem. Neydiyse bu kalp acısı, neydiyse bu ihanet hali, artık sizin kendi iradenize ihanet etmediğiniz, iradenizi gördüğünüz, alanınızı gördüğünüz ve burayı o gördüğünüz yerden beş bir daha altı aşıklar kartı, yani nefsle değil nefesle seçim yapabileceğiniz bir alan açılmış. Bu seçimi nefesten yaptığınızda şifa sizinle.